Merhaba, 27 Mayıs 2024 Ay Mars ile kare açı yapıyor. Transit Ay Mars'la kare açı oluşturduğunda sıkı çalışmanız ve engeller karşısında amansız bir azim göstermeniz için gereken kozmik bileşenlere sahip olursunuz. Fiziksel efor sarf etmek ya da düşüncelerinizi, fikirlerinizi veya çabalarınızı tutkuyla ifade etmek için çıkış yolları bulmak iyi bir fikirdir. Aksi takdirde bugün kendinizi çok tıkanmış veya engellenmiş hissedeceksiniz. Aşırı sinirli ve öfkeli olabilirsiniz. Sizi zorlayan kişilerle daha fazla çatışmaya girme konusunda tetiklenmeye karşı dikkatli olun. Yangına körükle giderseniz başkalarıyla etkileşimlerinizde duygular hızla kontrolden çıkabilir. Gereksiz çatışma yaratmaktan kaçınabilirseniz bugün arzularınızın peşinde koşarken de hissedeceğiniz rekabet ateşi bir tür rakibe karşı zafer kazanmanız gereken durumlara kanalize olabilir. Ayrıca hayatınızda dramatik bir değişiklik yapmak için kendinizi güçlü bir şekilde mecbur hissetmeniz daha olasıdır. Bu nedenle de düşüncesizce yön değiştirmeden önce uzun vadeli sonuçları düşünebilmek için yeterince geri çekilmeniz akıllıca olacaktır. Ay Uranüs'le üçgen açı yapıyor. Ayın Uranüs'le üçgen açı oluşturduğu gün düşüncelerinizin ve duygularınızın normalden daha hızlı hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Bu yapılması gereken her şeye yaklaşmak için deneysel yollar bulmaya ve geleceğinizde odaklanacağınız yeni fikirler hayal etmeye odaklanarak çok fazla beyin fırtınası yapmak için ideal bir zaman olabilir. İster fiziksel efor, ister sanatsal ve müzikal ifade yoluyla olsun, enerjinizi harekete geçirecek yaratıcı çıkışlar bulmak da faydalı olacaktır. Bugün geçici bir içgörü pırıltısı alırsanız bunu yazmak ve zihninizde daha fazla çalışmak gibi ekstra dikkat gösterin. Aldığınız ilk düşünce kıvılcımının gelecekte hayatınızda önemli yenilikler yapmanıza yol açması mümkündür. Bugün ayrıca arkadaşlarınızla sosyal etkileşimlerde bulunmak ya da daha kalabalık gruplara, sosyal etkinliklere katılmak için eğlenceli bir gün olabilir. Ay Kova burcuna geçiş yapıyor. Kova burcundaki ay geçişi sırasında etrafınızdaki hayattan kopmuş gibi hissedebilirsiniz.
Yaptığınız her şeyde 180 derece dönmek istiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Duygusal olan her şey sizin için önemsiz olabilir. Bu zamanda duygularınızla ilgilenmeniz gerekiyormuş gibi hissetmeyeceksiniz. Herhangi biriyle yaşadığınız anlamsızlıklar varsa bu geçiş sırasında olaya objektif bir bakış açısıyla bakabileceksiniz. Ancak Kova sabit bir burç olduğu için tartışmalarınızda ve muhakemenizde inanılmaz derecede inatçı olabilirsiniz diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.